Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle Survival Games oynayacağım ama arkadaşlar biraz erken başlattım. Çünkü arkadaşlar bu sizlerle bir konum var arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden arkadaşlar artık Survival Games'i bırakayım. Başka bir oyuna mı başlayalım? Onu soracağım arkadaşlar bu videoda size. Arkadaşlar ölsem de yansam da arkadaşlar çabucak da ölsem de yansam da arkadaşlar bu videoyu atacağım. Neden? Sizin kararınıza göre arkadaşlar bunu da yapacağım. Survival Games arkadaşlar bittiyse Egg Wars. Ama onda Egg Wars'ta arkadaşlar skinim gelmeyebilir. Çünkü bir sekizde arkadaşlar Egg Wars. Bunun için sizden özür dilerim. Başka yerde Egg Wars oynayamayacağım için arkadaşlar. Bazı zamanda arkadaşlar bayağı bir güzel şeyler gelecek işte onda. Arkadaşlar buna target attım. Bir, neden? Çünkü arkadaşlar target atmak geldi içimden. Bir. İkincisi de adamı yani birazcık kolaylaştırdım adamı. Ben çıkıp elinde taş kılıç, maç kılıç var mı diye resmen kontrol ettim. Abi sen düşersin diye. Ananı s**. Neyle vurdu lan o tuvalet? Abi kılıç ya, kılıç amına kodumu. Yarra. Gittim, gittim. Git. Al. Evet. Bu da bir beleşçilik taktiğidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, canınız çok azsa ya da arkadaşlar böyle hiçbir şey bulamadıysanız adamı gelin böyle taklit yapın. Adam anında yani oyduğu için ya da sizi kesmek için atlar yani. Sen, sen, sen de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünkü konum bunun gibiydi. Adam giymiş göbekliği bana atıyor ya. Sen abi ya, adamın daha göbekliği yok, bana atıyor. Salak. Lan arkamızda adam gelir var mı? Sen gelen. Adam gibi benim de senin adam benim galiba. Hocam oraya kadar gelmeyi yıkayacağım, gideceğim, adamı keseceğim sen. Kes beni. Abi ben keseyim ya, bırak. Hayır oğlum, dal lan şuna. Kes onu. Tamam kanka. Hadi çık. Gidelim kankiş. Hadi beyler, yani gördüğünüz gibi çaça bro yani. Bu da arkadaşlar bir şey yani. Yürüsene oğlum. Allah aşkına adam bitirip duruyor ya.
Aga kılıç. Beyinsiz ötlek. Hı, en iyisi de ama. Evet, bunu da yazmazsak olmazdı. Tamam. O o o. Abi efsane biz bunları şey atarız da. Dur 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 dur. Gel şuna da alacağız biz. Ee, bu daha rahat. İş eder kanki. Neden bunda çırmaklamak işi var. Her türlü alırım. Şöyle düşmezsek hadi gel. Keke yardıralım. Abi bunlar efsane clean up olur ha. Gel bakalım sen. Sana hücumlanacağım ya. Allah. Arkadaşlar bıraktım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda ölürsem öleceğim. Ölmezsem ölmeyeceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar jitter sesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar jitter'ın makro diyen var bana. Çok var. Yani ben size onun olmadığını açıklayacağım bu videoda. Yani arkadaşlar abi bakın bakın yani ben blocked alıyorum adamları. Makro diyenlere yani çok yazık. Arkadaşlar yani. Makro değilim. Jitter yaparak ben adam alırım. A C sen de makro var ama. Sende kesin makro var. Yani adamı gördüğünüz gibi kesinlikle abi. Hack ya makro var yani. Ne gördünüz siz de. Uf uf. Bu adamı iyi aldık. üç, dört. Şunu atalım. Yani arkadaşlar bu videoda yani ses de gelse, bez de gelse yani. İşte bu videoyu atacağım. Ben değil yani. Başkası yani babama odayı basarsa yani atıyorum ben bu videoyu. Neden çok iyi gittik yani gördüğünüz gibi size bu videoda bayağı bir iyi video çıkarma olayısı var.
K K K K yaşıyor mu? Yaşamıyor. Ölmüş.
Ne yapıyorsun?
Dışarıda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani bu videoyu her türlü atarım demiştim ben. Atacağım arkadaşlar. Sen gördüğünüz gibi arkadaşlar orada adamı bayağı flashlı aldık. Gel gel. Gel gel. Abi adam okçuluk taklidi yapıyor ya. Bunu satayım. Adam kete satacak. Hı, kaç kaç. Biliyorsunuz ben okta kötüyümdür. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama okta bayağı bir kötüyümdür. Bunu bilin abi. Abi orada bayağı bir kötü yaptık. Orada bayağı bir avantajlı değildik. Hop hop. Abi hayır hayır. Hayır, ölmeyeceğim abi sana. Seni keseceğim. İddiam var abi. Yemin ediyorum seni keseceğim abi. Bu elde yansam da ben de sana canlanacağım abi. Azıcık açalım. Canımız olsun. Gidip de alacağım yani. Evet, adamın olmasını istiyorum. Oralarda tamam. Yani bir tane adam da olsa yani keseceğim yani. Dalarım otuz saniye, on saniye. Birazcık ben şöyle gezeyim. İlk başta kesmek istiyorum adamları. Ama biri bana böyle ok da çekse, bok da çekse. Seni ben keserim demiştim. Hocam ben seni keseceğim. Abi kesil artık ya. Kesil. Kesildim mi? Allah kita. Abi kesil ya. Kita kesileceksin sen. Oh al. Oh bebeğim, öpüyorum seni ya. En azından arkadaşlar buraya kadar dayandım arkadaşlar, bu videoyu atacağım. Arkadaşlar iyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.